Zonguldak'ta on üç yıldır temizlik personeli olarak görev yapan elli altı yaşındaki AbdurrahmanYılmaz örnek bir davranışa imza atıyor. AbdurrahmanYılmaz, maaşından artırdığı paralarla dört öğrenciye burs verme imkanı sağlıyor. Caddede burs verdiği öğrencilerle tanınan temizlik personeli AbdurrahmanYılmaz, işini iyi yapmasının yanı sıra yapmış olduğu bu iyilik hareketiyle de herkesin sevgilisi haline geldi. Temizlik personeli AbdurrahmanYılmaz şöyle konuştu. Zonguldak'ta Gazipaşa Caddesi'nde temizlik yapıyorum. Asgari ücrete gelen zamlardan sonra burs verdiğimiz öğrenci sayısını dörde çıkardık. Allah'a şükürler olsun iki öğrencimizden bir tanesini mezun ettik. Bir tanesi Bursa Uludağ Tıp Fakültesini, diğeri de Ankara'da edebiyat öğretmenliğini iki puanla kaçırdı. Burs vermeye devam edeceğim. İki öğrencimizi güzel yerlere koyalım, onların yerini dolduracağız. Tek yaşadığım için zor olmuyor. Ev kirası da vermiyorum. Kefenin cebi yok. Hayırseverlerden ricam çocukları sevindirsinler dedi.